Yani artık dünyada bunun denemeleri yapılıyor. Yani Emre Hocam'ın bahsettiği gibi yavaş yavaş açılmanın denemeleri yapılıyor. İspanya'da buna ilişkin bir konser denemesi yapıldı. Sesim biraz önce gelmediği için tekraren söylemiş olayım. Bu konsere negatif testi olanlar ve aşılı olanlar maskeli bir şekilde alındı ve Sağlık Bakanlığı burada yayılımı öngörmek istiyor. Eğer bu konser dolayısıyla bir yayılıma sebebiyet verilirse tedbirler devam edecek. Aslında çok riskli bir iş gibi gözüküyor ama demek ki artık temel hak ve hürriyetlerin sınırlandırılması öyle bir boyuta gelmiş ki biz bunun yayılıp yayılmayacağını görelim ve artık temel hak ve hürriyetlere ilişkin bu sınırlamaları kaldıralım. Çünkü biraz önce verdiğim birkaç örnekte de yani artık bizim toplumumuzda da bu katlanılamayacak seviyeye geliyor ve yani zaten toplumdaki çifte standart herkesin artık gözü önünde olmuş durumda. Yani ceza yazılan haller var, yazılmayan haller var. Ben çok maskesiz dolaştım mesela. Sokağa çıkma yasağında da çok fazla dışarıda bulundum. Hiçbir denetim, bugüne kadar hiçbir ne bir maske kontrolünden ne bir kere bile test yaptırmak zorunda kalmadım mesela bugüne kadar. Yani bana denk gelmiş olamaz. Demek ki tedbirler göz önünde yapılıyor. İnsanların gözüne sokulacak şekilde bir şekilde yapılıyor. Ama diğer tarafta da göz önünde hiçbir tedbir alınmıyor. Dolayısıyla artık bütün dünya bu idarelerin tırnak içinde baskısından kurtulmak için bir şekilde artık bu süreci sonlandıralım. Son düzlüğe girmiş hissediyor kendini. Çünkü herkesin burasına gelmiş durumda.
Bence yani kamu yönetimi açısından burada iyi bir taktik olduğunu düşünüyorum şimdi. Çünkü ya düşünsene herkese aynı ölçüde, aynı sertlikte yapılan, konulan yasaklar var. Diğer tarafta ödül yok. Yani burada bu derecelendirme sistemi bir ölçüde iyi oldu.
Evet.
Yani insanlar açısından bir motivasyon oldu işte. Artık o hangi kategoriyse renklere göre bilmiyorum şimdi aklıma gelmedi onlar. Yani tedbirlere uyan ve aşı olan ve bir şekilde artık öngörülen tedbirlere uyum sağlayan kişilerin ödüllendirildiğinin görülmesi diğer kişiler açısından da uyma davranışını olumlu anlamda tetikleyecek bir şey. Böyle bir şey yapılması iyi olmuş gerçekten. Öbür türlü ya bu ilelebet sürebilecek bir şey değil, nihayetinde normalleşilecek.
Evet.
Onun için de iyi bir yöntem olduğunu düşünüyorum naçizane.